Osman, siz de yanaşın abi, sığmıyor.
Evet.
Kelime gelsin, gölgelerinizle girin fotoğrafa da. Parlıyor mu hocam? Parlıyor mu? Parlıyor, dik kaldırsınlar, o yattı. Hocam, gölgen tam kadrajda.
Bak bu son. Hocam böyle gelirsen. Herkes bir geçsin arkadaşlar buraya. Daha sonra rehber arkadaşlarımızı tanıtacağız.
Sefalar getirdiniz. Sizleri bir arada görmekten çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Ben de aranızda olmak isterdim ama ne yazık ki şimdilik durumlardan dolayı, görevden dolayı katılamayacağım. Ee, İl temsilcimizin de Özay Bey'in de söylediği gibi Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun yıllık programda yer alan bir faaliyet. Biz bunu
Evet, çekeyim bakalım, ben de kayıt altına alayım arkadaşlar.
O zaman bin beş yüz, beş yüz, iki bin lira.
Merhaba. Karaburun'a kadar kayıt altına alalım, bulunsun.
Eski antik adı Mimas, Mimas olduğu için Efes.
Evet. Yürüyüşler arkadaşlar. yirmi Ekim iki bin yirmi iki. yirmi Ekim ve yirmi üç Ekim tarihleri arasında yürünecek olan Efes Mimas Tarih ve Kültür Rotası'nı hep beraber yürüyoruz. Çekimlerimiz tarihe not düşecek. Cemal Hocam da burada. İyi yürüyüşler arkadaşlar.
Araç geliyor arkadaşlar. Dikkatli olalım. Fotoğraf çeken arkadaşlar. Yolu biraz boşaltalım.
O dursun biraz ya. Evet, iyi yürüyüşler arkadaşlar. İyi yürüyüşler.
Evet. Efes Mimas yolu üzerinde yürüyüş parkurlarımızın yürüyüş esnasında kara keçiler, keçi sürüsüyle karşılaştık. Bugün yürüdüğümüz parkur Zeytinler, Kaya Kilise. Ortalama on üç kilometre. Kaya Kilise'ye de kamp atacağız. Yürüyüşümüz devam ediyor. Tanrı bütün Hristiyanları kutsasın. Evet, Zeytinköy Kaya Kilise kamp alanımızda kamp noktasına vardık. Kamp noktamızdaki tarihi Kaya Kilise'yi geziyoruz. Tarihten pek bir şey kalmamış ama. Evet. Kamp yaptığımız salonda odun kömür yapan, ormanda çalışan insanlar, aileler olduğu yerdeyiz. Evet, bunlar irili ufaklı kümeler halinde odun kömürüne dönüştürülmüş yığınlar. Odun kömürüne, mangal kömürüne dönüşecek, dönüştürülen çalışmalar.
Tamam, çaldırıyorum Yazgül, tamam mı?
Tam ayağına olur.
Kayıtlı değil diyor ama ben bunu şey yapacağım işte.
Kaydedeceksin önce.
Kaya Kilise'deki kamp alanımızda çadırlarımızı kurduk. Şu an saat beş. Altı buçuk gibi akşam yemeği verilecek. Ondan sonra havanın durumuna göre rüzgar şey yapılabilir. Türküler eşliğinde. Evet. Herkes çadırını kurmuş. Kampın en zevkli anlarından biri yürüyüşten sonra.
Efes-Mimas yoluna yürüyüşe katılan arkadaşlar iki yüz kişi. Bayağı iyi bir katılım var. Yürüyüş çok güzel geçti. Yarın, öbür gün ve daha sonraki gün devam edecek. Evet, çadır aramızı kurduk. Sabri Bey kamp alanında yine sosyalleşme peşinde. İnsanlara yardım etme peşinde. Kendisini kutluyoruz. Babadaklı arkadaşlar büyük bir azimle ve çabayla Cengiz abinin çadırını kurmaya çalışıyorlar. Rüzgarın etkisi çok.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Gözlerim yaşarıyor.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Eyvallah, sağ olun.
Sabri abicim yine yardım etme peşindesin, sosyalleşme peşindesin. Kolay gelsin.
Sen de çekimini yap. İstediğini söyle. Her şey serbest.
Söyledim zaten. Yengeye seyrettireceğiz videoyu. <laughs> Evet. Evet, çadırı kurmaya çalışanlar ve onları seyreden arkadaşlar. Buradaki dersimiz ve eğitimimiz devam ediyor Sabri Usta'dan.
Çadır şov başlıyor.
Şov eşliğinde harika.
Atılır ve
Tek hamlede bütün polleri açıyor.
evet.
Sabri Bey hocam tebrik ediyoruz.
Bravo hocam, bravo. Bravo hocam.
Evet, çadır kurmamızın diğer aşamalarının dersleri devam ediyor.
İkinci, ikinci part time. Two part.
Evet. Çok öğretici ve eğitici bir durumdayız.
Çadırların hepsi böyle değil ki.
En zor çadır, e, Sabri hocamın çadırıdır.
Evet. Babadak.
Geldiği için çadır kurmasını bilmiyor. O yüzden yardımcı oluyor.
Hayır, hayır. Ya, ya, inanmayın, inanmayın. Bu konuda ders veriyor, ders.
İbrahim Bey elinde tutuyor, kimse dokunmasın. Çünkü asker,
Evet. Çadırımızın ikinci katmanını kuruyoruz. Rüzgar eşliğinde bakalım kurmayı becerebilecek mi arkadaşlar?
Tamam, doğru.
Tamam mı? Akşam yemeği.
Geldi diye niye gelmedi?
Bugünümüzü şimdilik noktalıyoruz.
Senin de konuşmasam bir şey olur mu?
Olmaz.
Olmaz herhalde.
Konuşmazsa bir şey olmaz. İnterneti kapatacak.
Efes Mimas Kültür Rotası yürümeye devam ediyoruz. Yürüyüşümüzün bugün ikinci günü. Tarihlerden yirmi bir Ekim iki bin yirmi iki. Yürüyüşümüz Kaya Kilise'den başladı. Demircilik Koyu'na kadar devam edecek. Ortalama on iki kilometre. Güzel koylar eşliğinde yürüyüşümüze devam ediyoruz. Evet. Gel gel. Evet. Bugünkü Kaya Kilise Demircilik parkurumuzu tamamladık ve kampı attıktan sonra yürüyüşçü arkadaşların hepsi denize girdiler. Yürüyüşün yorgunluğunu denize atıyorlar. Nasıl arkadaşlar? İyi mi deniz? Evet. Cama, Ali Hocam nasıl? Demircilik, orada Demircilik koyundayız. Efes Mimas üzerinde böyle güzel koylar var. Serinlemek için, yüzmek için. Cesaret edip denize girmek için gelenler var. Evet, Sabri Hocam geliyor. Evet, denizden çıktıktan sonra buz gibi. Efsane yürüyüşü Sabri Hocam da giriyor denize.
Böyle buz gibi ya, ne bu ya?
Ha, sen de. Evet. Efes Mimas rotası Nereden deniz? Yüzebilirsiniz.